G-Men, The Boys evreninin X-Men'i de diyebileceğimiz sapıtık, manyak bir süper kahraman takımı. Bugün bu takımın hikayesinin derinliklerine ineceğiz. Başından sonuna bütün hikayesinden bahsedeceğiz. Ben hikayeye başlarken siz de çoktan videoyu beğenmişsinizdir bence. Yaratılış. G-Men bin dokuz yüz seksen dörtten sonra John Godolkin adında bir adam tarafından kuruldu. Godolkin, Compound V formülünü ya çaldı ya da yeniden yarattı ve Vought American'la G-Men'in diğer takımlara göre çok daha bağımsız çalışmasına izin veren bir anlaşma yaptı. bin dokuz yüz seksen dörtte şirkete yazdığı mektupta Godolkin süper kahramanlıkta daha sıradan ve günlük insanlara daha yakın bir yaklaşıma ihtiyaç olduğunu hissettiğini açıkladı. O zamanlardaki Vought America'nın süper kahraman serisindeki mükemmel, tanrı benzeri varlıkların aksine yeni süper insan takımı G-Men'in çok para kazandıracağını ve benzeri varlıkların aksine yeni süper insan takımı G-Men'in ve Payback, Seven gibi yerleşik üst düzey takımların gelirlerini bile aşacağını savundu. G-Men daha sonra dünyaya tanıtıldı. Yetim, asi ve güçleri nedeniyle toplum tarafından reddedilmiş ve Godolkin tarafından kendi çocukları gibi büyütülüp kendilerine zulmeden bir dünyayı korumak için savaşan kişiler olarak pazarlandı. Tanıdık geldi mi? Hughie Campbell'a göre aslında hepsi milyoner ve lüks yaşam tarzlarına sahip olsalardı. Godolkin'in öngördüğü gibi bu arka plan hikayesi G-Men'i halk tarafından anında sevilir hale getirdi ve onları Vought America'nın en karlı süper kahraman takımı ve şirketin en popüler ikinci takımı yaptı. Birincisi de haliyle Seven'dı. Ancak dünyanın geri kalanının bilmediği şey G malikanesinin duvarlarının ardında daha uğursuz bir şeyler olduğuydu. Godolkin kahramanların beyinlerini yıkayarak onları takımda kalmaya ikna ediyordu. Gösterişli yaşam tarzlarının sona ereceği gerçeğiyle kandırıyordu. Bu nedenle G-Men'ler sürekli olarak arkasından onunla alay edip onu aşağılasalardı, Godolkin'e olan sadakatleri mutlaktı. Godolkin'e ters yapan üyeleri de hızlıca hallediyorlardı. Godolkin onlar üzerindeki etkisini daha da arttırmak için G-Men'leri şımarttı ve onlara çok az kural verdi. Godolkin'in kişisel suikastçısı olan Silver Kincaid genellikle markanın varlığını tehdit eden G-Men üyelerini ortadan kaldırmakla görevlendirildi. Kısa süre sonra G-Men o kadar popüler oldu ki Godolkin yan takımlar kurmaya başladı. Bunlardan ilki G-Force'tu. G-Force anında hit oldu ve G-Men ürünlerinin satışını neredeyse ikiye katladı. Bu ismi X-Men'den hatırlıyor olabilirsiniz. Onlar da X-Force diye bir takım kurmuştu. Bu sebeple de Godolkin daha fazla yeni yan takım oluşturmaya devam etti. Bir sonraki G-Style oldu. Ardından G-Wiz, G-Coast, G-Brit ve Previz. Godolkin yaptığı şeye o kadar inanıyordu ki kaçırdığı ve beynini yıkadığı insanların dışlanmış süper kahramanlar olduğuna kendi bile inanmaya başlamıştı. Her bir ekip Godolkin ve Vought American'a daha fazla gelir getirdikçe şirket G-Men hakkında derin endişeler duymaya başladı. Godolkin'in yeni üyeleri nasıl işe aldığını ve ekiplerin nasıl faaliyet göstermelerine izin verdiğini tam olarak biliyorlardı. Ayrıca G-Men'in korkunç yetiştirilişleri nedeniyle ne kadar dengesiz ve pervasız olduklarından endişe ediyorlardı. Birkaç ekip üyesi zihinsel çöküntüler yaşıyor. Diğer G-Men'le kavgalara başlıyor. Sürekli olarak yasalarla başlarını belaya sokuyor ve Vought'un süper kahraman serisinin geri kalanının bile gölgede bırakılabileceği kadar sapkın davranışlara sebep oluyorlardı. Ekip büyüdükçe yaptıkları kötülüklerin ortaya çıkma olasılığı da arttı ve bu yüzden şirket büyümeyi durdurdu. Godolkin resmi olarak bu emre uyduğunu kabul etti ancak gizlice uymuyordu. Başka bir zamanda G-Wiz'in bir başlangıç üyesi bir çaylaklık ritüeli sırasında Bronx hayvanat bahçesindeki kar leoparlarını tıraş etmesi gerektiğine inanarak kandırıldı. Başlangıç üyesi saldırıya uğradı ve sadece bir kol ve bacakla beyin ölümü geçirdi. İsimsiz adam unvanını alan bu başlangıç üyesi o zamandan beri sayısız G-Wiz nesli tarafından bir ilham kaynağı olarak görülüyor. Kurucu G-Man Nubia Godolkin'in kararlarını sorgulamaya ve liderliğini açıkça eleştirmeye başladığında Godolkin onu ortadan kaldırması için Silver Kincaid'i Three Mile Island yakınlarındaki bir olay sırasında gönderdi. Silver Kincaid, Nubia'nın kalbini göğsünde çökertmek için basınç kontrolü ve yer çekimi güçlerini kullanarak onu anında yok etti. Godolkin çocuklarından birinin öldürüldüğünü kabul edemedi ve onun daha itaatkar olmasını istedi. Bu nedenle Vought'tan Nubia'yı yeni diriltme süreçleri için Lamplighter'la birlikte test etmelerini istedi. Nubia'yı bir zombi olarak geri getirecekti. Lamplighter gibi süreç onu geri getirdi ama beyinsizin teki olarak sadece çevresindekilerden kendisini yok etmesini istiyordu. Bu olay Nubia'nın yarı bilinçli bir zombi olarak yeniden diriltilmesi ve Godolkin'in saplantısı nedeniyle Godolkin'i Vought'ta daha da lanetledi ve şirketin üst düzey yöneticilerinin ekibin var olmaya devam etmesinin çok büyük bir risk olduğunu düşünmelerine sebep oldu. G-Men ekibinin yok edilmesi ve tasfiyesi için hazırlıklar yapmaya başladılar. Çöküşün başlangıcı. Kendi takım arkadaşını öldürmek zorunda kaldıktan sonra Silver Kincaid zihin kontrolünden kısmen kurtuldu ve yardım için hükümet yetkilisi ve C I A direktörü Susan Rayner'a başvurdu. Çünkü G-Man'in davranışları giderek kötüleşiyor ve suçları hızla artıyordu. Silver Kincaid'e G-Man'den kaçmasına yardım etmek yerine Rayner onu üç yıl boyunca casus olmaya zorladı ve ona G-Man hakkında bilgi verdi. Godolkin şüphelenmeye başladığında korkmuş olan Silver Kincaid Rayner'dan yardım istedi. Ancak Rayner Soğuk bir şekilde onu reddetti. Sonunda keşfedilme korkusu, Godolkin'e karşı koyamadığı kökleşmiş sadakati nedeniyle Silver Kincaid bir sinir krizi geçirdi. Sivil kıyafetleriyle memleketindeki bir parka gitti. Binlerce sivilin önünde güçlerini kullanarak kendisini patlattı. C I A Cranbrook'a gelip olayı soruşturmadan önce Vought bir şekilde onlardan önce oraya ulaşmayı başardı. Ve kendilerini hükümet ajanları gibi göstererek Silver Kincaid'in kalıntılarını aldılar. The Boys. Kincaid'in ölümü Rayner'ı Billy Butcher ve The Boys'u G-Men içinde tam olarak neler olup bittiğini araştırmaları için çağırmaya zorladı. The Boys en yeni üyesi Hughie Campbell'ı Bagpipe sahte ismi altında bir süper kahraman olarak G-Wiz'e sızdırdı. Butcher ise Rayner'ın aniden G-Man'e neden ilgi duyduğunu araştırdı ve Mother's Milk de Cranbrook'ta Silver Kincaid olayına baktı. Hughie G-Wiz'le birlikteyken kuralsızlıklarından dolayı sapkın olduklarını ve birbirlerine karşı pek sınırları olmadığını görse de paylaştıkları bağ ve bu duruma rağmen genel olarak düzgün insanlar gibi göründüklerini fark etti. Daha sonra onu G-Mansion'a götürdüler ve burada Godolkin'le tanıştı. Godolkin onun hikayesine inandı. Hughie malikanesinin etrafına böcek yerleştirdi. Ardından Hughie banyolardan birine dinleme cihazları yerleştirirken Nubia'nın defalarca hayatını sona erdirmesi için yalvarmasıyla karşılaşınca çığlık atar. Godolkin'e Nubia'nın böyle bir cehennem hayatı yaşamasına neden izin verdiğini sorduğunda Godolkin'in çocuklarını hayatta tutma konusundaki takıntısını açıklamasıyla Hughie rahatsız olur. Butcher yavaş yavaş Rayner'ın Silver Kincaid'le olan bağlantısını keşfederken ve Mother's Milk, Silver Kincaid'in kaçırılmadan önceki geçmişini ortaya çıkarırken Hughie G-Wiz'i kurtarmak istediği için Butcher'dan casusluk için daha fazla zaman ister ve Butcher buna izin verir. G-Mansion'da Godolkin üyeleriyle birlikte brunch yapar ve sözde ayrımcılık hakkında bir konuşma yapar. Brunch sırasında Critter, Bagpipe'ın işe alınmasını ve artık ne kadar çok G-Men olduğunu gündeme getirir. Üye sayısının artmasının aynı zamanda güvenlik açıklarının veya bir G-Man'in korkunç sırlarını halka gösterme olasılığının arttığını belirtir. Critter, Godolkin'e durması için yalvarır ama Godolkin'in durmaya hiç niyeti yoktur. five O, Cold Snap, Critter ve Divine içkilerini paylaşırken Divine G-Style'ın gelişini gündeme getirir. Bu da meslektaşlarının hem G-Style hem de G-Coast hakkında birbirlerine ırkçı yorumlar yapmalarına yol açar. Cold Snap five O'ya Godolkin'in ikisinin de barışı korumasını istediğini söyler. Bu da five O'nun canını sıkar. Bu sırada Critter, Vought'un Bagpipe hakkında hiçbir kayıtları olmadığı için bir soruşturma gönderdiğini ortaya çıkarır. Critter bunu G-Mansion'ın güvenliğinin yeni ve eksik olmasına bağlarken bunu duyan Frenchie ve Female de oldukça endişelenirler. Butcher Hughie'ye casusluğunun bittiğini söyler. Çünkü Hughie'nin kimliği açığa çıkıyor.
Ancak Hughie G-Wiz'in yardım edilebileceğini düşünerek itaatsizlik eder. Godolkin'le yaptığı bir telefon görüşmesinde James Stillwell Silver Kincaid'i diriltme talebini reddeder. Çünkü Stillwell prosedürün ciddi beyin hasarı olmadan birini gerçekten hayata geri getiremeyeceğini açıklamaya çalışır. Ancak Godolkin dinlemeyi reddeder. Aniden Stillwell diğer tarafta bazı insanların seslerini duyar ve Godolkin'in emirlerini çiğneyerek başka bir Previs takımı kurmaya başladığını anlar. Godolkin Stillwell'in öfkesini görmezden gelir ve Silver Kincaid'in geri getirilmesini istemeye devam eder. Ancak Stillwell soğuk bir şekilde reddeder ve telefonu kapatır. Stillwell daha sonra Hughie Campbell'ın işe alımı ile ilgili bir dosya görür ve The Boys'un G-Man'e sızdığını fark eder. Silver Kincaid'in anma töreninde diğer G-Man'ler sürekli alay ederler. Nefretlerini ifade ederler ve heykelle, çiçekle alay ederler. Kincaid için ağıt yakarken Godolkin ayrıca uzun ve iddialı bir nutuk çeker. Bu da diğer tüm G-Man'in dramatik ve saçma olduğunu düşünerek yüzlerini buruşturmalarına sebep olur. Ayrıca Silver Kincaid'in Nubia gibi bilinçsiz bir zombiye dönüşebileceğini ima ettiğinde dehşete kapılırlar. Godolkin konuşmasından sonra G-Style'dan King Helmet'ın birkaç söz söylemesine izin verir ve ilk başta onunla paylaştığı sözde arkadaşlığı över ve konuşmayı G-Cost'a hakaret etme fırsatı olarak kullanır. Bu da cenazede iki grup arasında başka bir kavgayı başlatır. Hughie ayrıca G-Wiz'in ayrı takımlara katıldıklarında arkadaşlıklarını kaybetmekten korktuğunu öğrenir ve onlara yardım etmeye karar verir. Ancak Boys onun emirleri çiğnediğini öğrenir ve onu oradan çıkarmak için aceleyle hareket eder. Yok oluş. Anma töreni sona erdikten sonra Stillwell Godolkin'i arar ve ona Bagpipe'ın gerçek kimliğinin Hughie Campbell olduğunu bildirir. Ancak casusu ortadan kaldırmak yerine Godolkin onu fidye olarak tutmaya karar verir ve Hughie'ye göz kulak olması durumunda Stillwell'i Silver Kincaid'i diriltme olasılığıyla rüşvet vermeye zorlar. G-Wiz Hughie'yi malikanenin dışına çıkardıklarında Godolkin'in onu casus olarak açığa çıkardığını ve onu öldürme emri verdiklerini açıklarlar. Hughie onların iyi niyetine ve diğer takımlara duydukları gizli nefrete hitap etmeye çalışır. Ancak dinlemeyi reddederler ve onu öldürmeye çalışırlar. Hughie, Boys'un gelmesi ve G-Wiz'in biri hariç hepsini halletmesi için yeterince dayanır. Ancak bu durum G-Man'i alarma geçirmiştir. Hayatta kalan Jamal, Hughie'yi dehşete düşüren her şeyi Boys'a açıklar. Kaçırmalar, Compound V enjeksiyonları, beyin yıkamalar, her şey. Gerçeği onlara açıkladıktan sonra Jamal Europa tarafından öldürülür ve Boys tüm G-Man'le karşı karşıya gelir. G-Man, Godolkin'e olan fanatik sadakatlerini ilan ederler. Onun için öleceklerini söylerler. Hughie öğrendiklerinden tiksinerek Boys'u G-Man'e karşı bir saldırıya yönlendirir. Ancak iki tarafta saldırıya geçmeden önce Stillwell Vought Amerika'nın askeri birliği Red River'la gelir ve G-Man Red River'ın Boys'la ilgileneceğine inanarak geri çekilir. Ancak Godolkin'in Hughie Campbell'la ilgilenmeyi reddetmesi, kurumsal emirler karşısında başka bir Previs takımı kurması ve G-Man'i diriltme arzusunun Vought'u bile tiksindirmesi onun kaderini çoktan mühürlemiştir.
Şirket G-Men'in artan istikrarsızlığı riskini daha fazla göze alamayacaklarına sonunda karar vermiştir. Red River takımı aniden G-Men'e R P G'ler ve alev makineleriyle ateş açarak Godolkin'i, tüm G-Men üyelerini ve mülklerini yerle bir eder. Stillwell Boys'un gitmesine izin verir ve onları Vought'un işlerine bir daha karışmamaları konusunda uyarır. Butcher ve ekibine karanlık bir şekilde kendi pisliğimizi biz hallederiz kardeşim der ve onlara gözdağı verir. Son. G-Men olayı kısa süre içinde Vought tarafından temizlendi ve G-Wiz yurdu grubun karanlık sırlarını örtbas etmek için tamamen yeniden döşendi. Olay sırasında orada bulunmadıkları için Stillwell Previs üyelerini bir kasaya koydurur. Bir uçağa yükler ve İzlanda kıyılarına bıraktırır. Böylece Godolkin'in karanlık sırlarının ortaya çıkması engellenir. Vought Amerikan Boys'u ortadan kaldırmanın yollarını aktif olarak aramaya başlar. Ve ilk girişimleri süper kahraman takımı Payback'i onları öldürmek için göndermek olur. Stillwell ve Homelander G-Men'in gelir kaybının Seven'ı nasıl olumlu etkileyeceğini tartışmak üzere bir araya gelirler. Homelander Boys'a karşı savaş açmak isterken Stillwell ona Butcher'ın kanıtları yüzünden bunu yapamayacağını hatırlatır. Stillwell'den habersiz Homelander, Vought'un en karlı süper kahraman takımını ne kadar hızlı ortadan kaldırdığı konusunda endişelenmeye başlar ve aynı şeyin ona da olup olmayacağını sorgulamaya başlar. Bu da isyan düşüncelerini arttırır. Sonrasında da Homelander kafayı yer ve hükümeti düşürür. Gerisini diğer videolarda bayağı bir anlattım. Fark etmişsinizdir ki G-Men'in ilk altı üyesi X-Men'deki çoğu karakterin neredeyse aynısı. G-Wiz, Previs, falan Fiz gibi takımlarda Garth Ennis'in X-Force, X-Factor gibi takımlarla dalga geçtiği bir mevzu. Vallahi Garth Ennis ne kadar dalga geçse de benim hala en sevdiğim takımlardan birisi X-Men'in ta kendisi. Videoya attığım tarih itibariyle The Boys'un dördüncü sezonda tamamlandı ve dizinin bitmesine son bir sezon kaldı. Sezonu nasıl buldunuz? G-Men hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda detaylıca konuşalım. Evet, Boys'un belki de Seven'dan daha da ahlaksız ve pis takımı G-Men'in hikayesine göz attık. Abone olduysanız bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.